Aç Adamın İnancı. Bir zamanlar imanı çok kuvvetli, gezgin bir derviş yaşarmış. Bu derviş bir gün çölde yolunu kaybetmiş ve aç kalmış. Yiyecek bir şeyler arayarak yürüdüğü eski bir patikada başka bir yolcu tarafından yolun kenarına atılmış boş bir meyve sepeti görmüş. Derviş sepeti almış ve omuzunun üstünde sallayarak yüksek sesle dua etmiş. Bu aç adama boş bir meyve sepeti verdiğin için şükürler olsun Allah'ım, ve yürümeye devam etmiş. Biraz sonra derviş kırılmış eski bir yaya denk gelmiş. Yayı alıp sepetin içine koymuş ve yüksek sesle dua etmiş. Bu aç adama kırık bir yay verdiğin için şükürler olsun Allah'ım. Ve yine yürümeye devam etmiş. Yolun biraz daha aşağısında derviş kurumuş ve üzerinde hiç meyve olmayan bir ağaç görmüş. Ağaçtan birkaç kuru dal koparıp sepetine koymuş. Ve yine yüksek sesle dua etmiş. Bu aç adama kuru bir meyve ağacı gösterdiğin için şükürler olsun Allah'ım. Derviş biraz daha yürümüş ve üzerinde göçükler olan eski bir tencere bulmuş. Eski püskü tencereyi yerden almış, üzerindeki tozu silmiş ve onu da sepetine koymuş. Yine yüksek sesle dua etmiş. Bu aç adama üstü tozla kaplı eski püskü bir tencere verdiğin için şükürler olsun Allah'ım. Derviş yürümeye devam ederken oltası olmayan bir kanca bulmuş. Kancayı yerden almış, sepetine koymuş ve yine yüksek sesle demiş ki, bu aç adama oltası olmayan bir kanca verdiğin için şükürler olsun Allah'ım. Sonunda günlerce yürüdükten sonra dervişin yolu diğer tarafı görünmeyecek kadar büyük bir ırmakla kesişmiş. Yaşlı derviş ırmağın kenarında dizlerin üstüne çökmüş ve yüksek sesle demiş ki, bu aç adamın önüne geçilemeyecek kadar büyük bir ırmak çıkardığın için şükürler olsun Allah'ım. Daha sonra derviş bulduğu kancayı kırık yaya bağlamış ve yayı olta gibi kullanarak yakaladığı balığı kuru dallarla yaktığı ateşin üzerinde eski tencerenin içinde pişirip yemiş.
Kıssadan hisse. Belki hepimiz, her birimiz bu hikayedeki derviş gibiyiz. Yani Cenab-ı Hak her gün önümüze parça parça fırsatlar, nimetler sunuyor. Fakat biz bu nimetlerin nimet olduğunun bilincinde olamayabiliriz. Bunun nedeni ise bazen önümüze sürülen, Cenab-ı Hakk'ın önümüze koyduğu o parça parça şeklinde gördüğümüz nimetler aslında bir büyük bir yapboz nimetinin birer küçük parçasıdır. Çok güzel ve büyük bir yapbozun elbette ki bir parçası bir anlam ifade etmez. Ancak onun gibi diğer küçük parçalar bir araya geldiği zaman yerli yerine oturduğunda bir mana ifade eder, bir manzara resmi ortaya çıkar. Aynen bunun gibi belki de farkında olmadan Cenab-ı Hak her gün bize ne yapıyor? Küçük olsa da parça şeklinde olsa da bize nimetler sunuyor. Fakat bu nimetler küçüklüğü nispetinde belki yapbozdaki parçalar gibi tek başına bakıldığında nimetiyet ciheti gözükmeyebilir. Fakat sabırla bu parçaları birleştirdiğimiz zaman bir de bakmışız ki çok büyük bir nimetin ucu ya da çok büyük bir nimetin tamamını görmüş oluruz. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, rahmetine, adaletine güvenip sabretmek gerekiyor. Tıpkı dervişin yaptığı gibi.